Bugün Eşme'deyim. Şu gördüğün söğüt ağaçlarının olduğu yerdeymiş Sapanca Gölü. Son iki ayda elli metre çekilmiş. Sazları görüyorsunuz. Teknenin bağlandığı ip. Orada bir kayık daha var yukarıda. Az önce vatandaş kayığa bindi, açıldı, balığa gitti. Yüzeysel olarak yerin dibinden yukarıya ya da yukarıdan beş metre çekilmiş. Kıyısal olarak da kıyı kenarından da elli altmış metre e, su çekilmiş dedi. Böyle iyice çekilmiş sular. Bugün altı Ağustos iki bin yirmi beş günlerden çarşamba. Sapanca'nın Sapanca Gölü, öyle söyleyeyim. Bura Eşme. Ayvası ile meşhur.